Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. YouTube'da yeniyim. Daha önce yayınlar kanalım vardı. Yayınlar açıyordum. Artık tekrardan aranıza döndüm YouTube'a. Twitch'te de yayınlar açıyorum. Genel olarak yayınlarım oyun üzerine. Bundan sonra bana katılırsanız Discord'uma beraber oyunlar oynayabiliriz sizlerle beraber. İlk oyunumuz çiftlik oyunu. Çok sevdiğim bir oyun. Uzun bölümler yapabileceğim bir oyun. Beraber bakalım, bir de benim farkımla çiftlik oyununu görün. Şimdi 3 tane seçenek var. Yeni çiftçi, çiftçi yöneticisi sıfırdan başla. Sıfırdan başlamak biraz çok yorucu olacağını düşünüyorum. Çiftlik yöneticisi olursa, çiftlik yöneticisi şöyle bir mesaj geldi, onu kapatalım. Çiftlik yöneticisi orta, hatırı sayılır bir bakiyeniz var ancak arsanız, binanız ve ekipmanınız yok demiş. Binanın, çiftliğinizin nasıl görüneceğini tamamen sizin kararlarınıza bağlı demiş. Kolayda da bir araziniz var, ekipmanlarınız var. Çalıkuşu Vadisi'nde Farming Simulator'ı nasıl oynayacağını anlatıyormuş. Orta derece daha iyi gibi. Ortadan başlayalım. Bunları veriyormuş mod olarak da alalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız bundan sonraki gelen videolardan, yayınlardan haberiniz olur. Ekstra da çekilişlerimiz olacak tabii ki de. Hedeflerimize ulaştığımız zaman 500 kişide mesela 1000 kişide eğer bir 500-500 atladığımızda güzel çekilişlerimiz olacak. Sizlerin ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir çekilişler. Bakalım. Hedefimiz büyük, inşallah ulaşırız. Ulaştığımızda hepimiz mutlu oluruz. Şöyle bir karakter oluşturalım önce. Kendi ten rengim esmer beyaz karışımı bir şey. Şu daha iyi gibi. Bir tane de saç tarzı bulalım. Şapkayı çıkartmanın bir yolu yok mu acaba? Şu olsun. Genç işi yapalım. Tamam. Sakal her zaman tabii ki de top sakal. Bıyığa gerek yok. Elbise olarak da şöyle bakalım. Ya kafası açık bir elbise çok güzel olur. Bence bu. Elbisemiz yok.
Renkliliği severim. Şunun için kırmızıyı seçiyorum. Şapka istemiyorum. Eldiven olabilir. Markalı bir eldiven olsun o zaman. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Sakalın rengini değiştirebiliyor musun? Şöyle biraz yaşlılık modunda yapalım. Bunu da değiştirmiş. Tamam. ESC'ye onayladık. Evet, şu anda çiftliğimize gelmiş bulunmaktayız. O çok kasma var. Kaliteyi bir tık düşürmem lazım. Ben kaliteyi biraz yükselttim ama çok ekran kartı yemedi. Benim ekran kartı. Şuradan ayarlardan değiştirebiliyoruz mu? Yapma sakın. Başa döndürme bizi. Ya işte bu oyunun bence var ya en büyük şeyi de bu herhalde. Bunu kaydedelim o zaman şöyle. Oyundan çık diyelim. Seçeneklerden yüksekte deneyelim bakalım bir de. Şöyle aşağı alalım. Tekrardan oyunumuzu açalım. Onaylaması için tekrardan kapatıp açması gerekiyor. Ya sunucular var ama sunuculara girdim arkadaşlar. Çok hoşuma gitmedi. Her kafadan, her yaştan insan var. Memnun olmadım. Dedim en iyisi kariyer modu. Belki ileride Discord sunucumuz büyürse sunucu oluşturmayı düşünüyorum. Tamam. Şimdi bir deneme yapalım. Bir deneme yapalım. İnşallah düzelir. Çok da kaliteyi düşürmek istemiyorum. Çünkü oyundaki şu dalga, yaprakların dalgası falan çok hoşuma gidiyor. Başlayalım. Hafif bir takılmalar oluyor. Hayır. Yemedi. Bir daha şey yapacağız.
Şuradan seçenekler, grafik, orta, bizim kartta orta iyiymiş. Zaten ilk açtığımda da oyun direkt ortada başlatmıştı. Hoşuma gitmediği için biraz yükselttim. Bu oyun gerçekten de çok grafik isteyen bir oyun. Benim ekran kartım da biraz düşük. Büyütmeyi düşünüyorum. İnşallah şey yaparım, büyütürüm bir gün. Şöyle hepsini seç yok mu ya? Şunları da alırdım. Bunları az önce yükledim. Şöyle tek tek alayım bunları. Bunları büyük ihtimalle bunların hepsini büyük ihtimalle paramız büyüdükçe çiftliğimiz alacağız. Bakalım nereye kadar gideceğiz bu çiftlik versiyonunda. Tabii arka planda da oynayacağım ben bunu. Sizlerle beraber. Evet, enter dedik.